Estağfurullah Sayın Valim. Ama biz sizi yoruyoruz her şeyiyle.
Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü bünyesinde yürütülen Fatih Projesi kapsamına Çanakkale'den 37 okul dahil edildi. Bu okullardan 3'ü pilot uygulama okulu olarak seçildi, altyapısı ve etkileşim tahta kurumları tamamlandı. Çanakkale'de pilot uygulama okulları Çanakkale Fen Lisesi, İbrahim Bodur Anadolu Lisesi, Biga Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak belirlendi. Bu okulların 9. sınıf öğrencilerine ve tüm okul öğretmenlerine tablet PC dağıtımı gerçekleştirildi. Fen Lisesi'nde Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Dağ'ın katılımı ile 9. sınıf öğrencilerine Fatih Projesi kapsamında tablet PC dağıtılırken Milli Eğitim Müdürü Doktor Şaban Karataş, Fen Lisesi Okul Müdürü Murat Yetişen ve okul öğretmenleri de hazır bulundu. İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Şaban Karataş, Fatih Projesi ile ilgili Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Dağ bilgiler vererek Fatih Projesi'nin fırsatlarını arttırma ve teknolojiyi iyileştirme hareketi projesi olduğunu söyledi.
Biraz önce siz gelmeden biz aslında projenin en önemli, en zor kısmı çok önceden halledilmişti.
Altyapı çalışma.
Basının, öğrencilerin takip ettiği daha şov tarafı, işin tablet tarafı. Aslında tablet tarafı en kolay tarafı.
En kolay tarafı.
Biz bu projeyle ilgili olarak en çok işin şu tarafına eğitimciler olarak dikkat çekmek istiyoruz. Bu proje Türkiye'nin her yerinde bulunan öğrencilerimize eğitimde eşitlik imkanını sağlayacak, adaleti sağlayacak. Türkiye'nin en ücra köşesindeki öğrencimiz bu sistemle Türkiye'de oluşturulan dataya, bilgiye, veriye ulaşmış olacak. Ve bu anlamda biz bakanlık olarak yaptığımız projeyle bir anlamda sosyal adaleti, eğitimde adaleti gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir öğretmenimiz sınıfında hazırlamış olduğu bilgiyi, materyali yine bu ağı kullanarak gönderdiğinde bu göndermiş olduğu örneğin içerik, bir örnek ders anlatımı bakanlık tarafından iyi model olarak alındığı takdirde bütün Türkiye'ye genelleştirilebilir. Yani öğretmenin birikimini, 800 bine ulaşan öğretmenin birikimini de bu sistemde bütün Türkiye'ye yaymak da mümkün.
Evet.
Çünkü bizim insan kaynağımız çok güçlü.
Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Dağ da yaptığı açıklamada Fatih Projesi'nin önemini şu cümlelerle anlattı.
Çocukların fiziksel anlamda ulaşması ve o bilgiyi hıfz etmesi teknolojik araçlarla daha mümkün, daha hızlı ve daha çabuk oluyor. Bu anlamda aslında proje çok çok güzel bir proje. Bir güzel tarafı da şu oldu bana göre, yani eğitimi sadece okulla sınırlamadık. Yani öğrenmeyi, eğitim demekten ziyade öğrenimi artık öğrenciyle öğretmen arasındaki diyalog 24 saat esasına göre kontak sağlanmış olacak diye düşünüyorum. Ve örnek alma her şeyden önce. Biz ancak kendi il hudutlarında veya ilçe hudutlarında okullar birbirinden örnek alabilirken şimdi Hakkari Edirne'den, Edirne Kars'tan çok rahatlıkla örnek alabilecekler. Projeyi akıl eden, emeği geçen, uygulamaya sokan, katkı sağlayan herkesten Allah razı olsun demek düşüyor bize de.
Ardından Fen Lisesi 9A sınıf öğrencilerine Fatih Projesi kapsamında tablet PC'ler dağıtıldı.
Yani
Sana vermeyeceğim zannettin ama hadi güle güle kullan.
müdür Bey odasında da var. Herkesin.